Ne yapacaksın? Yani ya bu deveyi güdeceksin ya güdeceksin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar.
Güdemiyorsan bu diyardan gideceksin derler değil mi?
Alanya Kazım Bulut Camii'nde sevgi, saygı ve muhabbetle beraber hayırlı bayramlar.
Şimdi biz Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri'nin kuluysak, onun kölesiysek, ona ibadet ediyorsak şunu diyebilir miyiz? Ya Rabbi, bir ay sana ben kulluk ettim, çok güzel. 11 ay kusura bakma. Kusura bakma, ben dünyevi işlerin peşinde koşacağım. Dünyevi işlerin peşinde koşacağım. Dünyevi işlerle işimi iştigal edeceğim. Senin bana bahşetmiş olduğun 24 saatin bir saatin kusura bakma. Ben o kadar bencilim, ben o kadar senin gibi değilim ya Rabbi. 24 saat vermişsin, o 24 saatin bir saatini sana fazla görüyorum. Sana kulluk edemeyeceğim desek, ondan sonra ya Rabbi biz cennetine talibiz desek, hangi yüzle? Hangi yüzle? Öyle oluyor şimdi değil mi? Şimdi bir ay boyunca bir zirveye çıktık. Zirveden yuvarlanmak kötüdür değerli kardeşler. Dibe vurursun, Allah muhafaza. Ondan dolayı ki Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri öyle buyuruyor. Bana kulluk ederseniz meleklerin üstüne çıkarsınız. Ama bana kulluktan imtina ederseniz, bana kulluk etmekten kendinizi sırt dönerseniz esfele safilin olursunuz. Allah muhafaza buyursun. Aşağıların aşağına düşmek. İşte o zirveden aşağı vurmak. Ondan dolayı ki Rabbimiz Hicr suresi 99. Ayet kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillah. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ey kullarım, ey bana iman ettiğini söyleyen, ey Resulüm ümmet olduğunu söyleyen kullarım, size ölüm gelinceye kadar, Azrail kapınızı tıklatıncaya kadar ne yapacaksınız? Hatta ve'bud, kulluk edeceksiniz diyor. Kulluk edeceksiniz. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi şu ayet-i kerimenin sırrına mazhar eylesin. Ayet-i kerimeyi anlayıp hayatına tatbik edenlerden eylesin. Yoksa bir ay boyunca çalıştık, bu ücreti aldık, tamam bundan sonra bir ay yatacağım demek, az önceki örneklendirdiğimiz gibi değerli kardeşler, ondan sonra da onun ücret almayı alacağım demek nedir? Yüzsüzlükse Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri de bu yüzsüzlüğü yapmayalım inşallah. Kazanmış olduğumuz bu güzelliği, kazanmış olduğumuz bu kulluk bilincini Allah'ın izni keremiyle 11 ay ve devamlı olarak devam ettirelim ölünceye kadar. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölünceye kadar devam ettirelim inşallah değerli kardeşler. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi ölüm gelinceye kadar, hak emri vaki oluncaya kadar kendi yolundan ayırmasın, kulluğundan ayırmasın, kendisinden başkasına muhtaç eylemesin, kendi önünden başka kimseye eğittirmesin, kendinden başka önünde kimse iliklendirmesin değerli kardeşler. Evet değerli kardeşler.
Geride bırakmış olduğumuz Kadir Gecesi'yle alakalı Cenab-ı Mevla meleklerin hasreten Cebrail Aleyhisselam'ın yeryüzüne indiğini bize bildiriyor. Ve biz meleklerle beraber Kadir Gecesi'ni ihya ettik Allah'ın izniyle. Buna iman ediyoruz. Çünkü Sure-i Celile var. O gece dedi melekler sabaha kadar, fecre kadar ne yaptı? Yeryüzüne indi. Selam olsun dedi o topluluğa, insanlara, Müslümanlara. Buna iman ettik. Yine değerli kardeşler, az önce okuduğumuz hadis-i şerife göre, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerine göre, bak bayram sabahında bütün her yerde ne var? Melekler var değerli kardeşler. Ve bu melekler camiye, cemaate gidenlere selam olsun size. Bağışlandınız, bir ay boyunca çalıştınız. Bunun karşılığını, ücretini almak üzere bağışlanmış olarak gidin diye nidalarda bulundu değerli kardeşler. Ve bu inen meleklerin içerisinde Azrail aleyhisselam olsa ki vardır, bayramın birinci günü dünyayı terk edip gidenler var. Şöyle o melek karşımıza çıksa Azrail aleyhisselam'ın, hadi Ömer Hoca dese, hadi gidiyoruz dese, hangi birimiz kendimize güvenebilir miyiz? Geliyorum Cebrail'e, ey Azrail diyebilir miyiz? Yoksa şunu mu deriz? Ben daha Rabbime hakkıyla kulluk edemedim. Oğlum var evlendireceğim, kızım var evlendireceğim, oğlumun mürüvvetini göreceğim. Onun işte yapmış olduğu, okumuş olduğu üniversitelerini göreceğim. Daha yeni iş başvurusu yapmıştım. Daha yeni iş kurmuştum, şunu yapmıştım, bunu yapmıştım mı diyeceğiz? Yoksa şöyle mi diyeceğiz? Alnım ak, yüzüm açık, hadi gidelim ya Azrail mi diyebileceğiz? Şöyle bir iç aleminizde kendi kendinize sorun değerli kardeşler. Düşünün, o melekler eve giderken Azrail aleyhisselam karşımıza dikeldi. Hadi Ahmet, hadi Mehmet, hadi Hasan, Hüseyin, hazır mısın? Çantan yanında mı? Hazır mısın gidiyoruz dese, hangimiz tamam ya ben hazırım tabii hadi gidelim diyebiliriz. Ondan dolayı ki değerli kardeşler, Rabbim Celle Celaluhu cümlemize şu Ramazan sabahı yani bayram sabahı kendisini ahirete hazırlıklı hissedenlerden eylesin. Çıkınını dolu olanlardan eylesin. Defaatle söylüyoruz. Şu bayram tatiline bile 3 günlük 4 günlük yolda gideceksiniz. Bir sürü valiz hazırlıyorsunuz değil mi? Gece yatacağınız, gündüz giyeceğiniz, olmadı ayakkabısıydı, olmadı pantolonuydu, olmadı gömleğiydi diye bir sürü hazırlık yapıyorsunuz. Ya şu 3 günlük kalacağımız dünya üzerinde bu kadar hazırlık yapıyoruz da, ebedi kalacağımız ahiret yurdu için niçin bir hazırlık içerisinde değiliz Allah aşkına? Rabbim Celle Celaluhu dünyada hazırlık yapanlar gibi ahiret yurdunda da hazırlık yapanlardan eylesin cümlemizi.
Evet değerli kardeşler, İbadet ve kulluk etmek için o kadar çok nedenimiz var ki onların bir kısmı Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri İbrahim Peygamberi Halilullah'ın adıyla, ağzıyla ümmeti Muhammed'e, kullarına şöyle ifade buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşler. Diyor ki İbrahim Peygamber soruyorlar, niçin ibadet ediyorsun? İbrahim Peygamber'in ağzıyla bize söylüyor niçin ibadet ettiğimizi, neden ibadet etmemiz gerektiğini, neden ona kul olmamız gerektiğini şöyle diyor. Bismillah. اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. Ben Cenab-ı Allah'a ibadet edip kulluk ediyorum. Çünkü o beni yaratan ve var edendir. Ve beni var edip yaratmakla kendi halime başıboş bırakmayan, akılla nimetlendiren, iyiye, güzele, doğruya beni yönlendiren, bana hidayet veren, yolumu aydınlatandır. Hani malum şu anda gençlerin arasında bir şey var ya, deistlik diyelim. Allah var ama bizim hayatımızda karışamaz diyor ya, öyle bir gençliğin arasında Rabbim Celle Celaluhu bu gençlerimize de hidayet nasip eylesin, akıl fikir ihsan eylesin, bu şer güçlerin eline düşmekten muhafaza eylesin. Ama maalesef dini terbiye verilmediği için, eğitim sisteminin içerisinde ahlak ve şuur olmadığı için, adına milli eğitim denilip ama Fulbright eğitim sistemi uygulandığından dolayı, ahlaktan ve maneviyattan uzak bir eğitim sistemi olduğundan dolayı gençlik şu anda nereye gidiyor? Allah'ın varlığını kabul ediyor ama diyor ki bu Allah öyle bir Allah ki benim hiçbir şeyime karışamaz. Yerim, içerim, gezerim, zina ederim ama hiçbir şeyime karışamaz. Ama şunu unutuyor. O çocuk yarın çalışıp bir yerlere geldiği zaman, bir iş yerine girdiği zaman, patronunun emirlerini dinlemediği zaman ne yapacak? Kapının önünde bulacak kendini. Patronu kabul ediyor. İş yerini kabul ediyor ama işin içindeki sistemi kabul etmiyorsa, o iş yerinin kurallarına uymuyorsa patron onu kapının önüne koyacak. Rabbim Celle Celaluhu gençlerimize hidayet nasip eylesin. Akıl fikir izan ihsan eylesin. Aile bireyleri olarak bizlerin de değerli kardeşler gençlere yardımcı olmasını nasip eylesin. Nasıl ki dünyevi işlerinde, akademik kariyerlerinde elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ya. İşte 5 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira falanca yer akademik eğitim veriyormuş, şu kadar test çözdürüyormuş, şu kadar net yaptırıyormuş deyip de dünyanın parasını gömüyorsunuz ya oraya. Aynen dünyalık olarak düşündüğünüz gibi evlatlarınızın dünyalığını, ahiretini de düşünenlerden eylesin. Yoksa ahiret Evet kardeş, Rabbim Celle Celaluhu iyi etsin diyelim, ne diyelim, dua edelim. Evet. Evet değerli kardeşler, Şura suresinin 79. ayet-i kerimesinde İbrahim Aleyhisselam böyle buyuruyor. Ne diyor? Diyor ki İbrahim Aleyhisselam'ın sözüyle وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِ وَيَسْقِينَ. Beni doyuran odur. Benim kulluk etme sebebim var ya, beni doyuran odur. Yediğim nimetleri bana veren odur. Benim susuzluğumu gideren, suyu bana veren odur diyor. Bak kimmiş? Sen Allah'ı kabul ediyorsun ama onun şeylerine uymuyorsun. Veyahut da deist dediğimiz kişiler Allah'ı kabul etmiyor. Halbuki diyor senin suyunu, senin yediğin içtiğin nimetleri, her şeyi kim veriyor? Allah Celle Celaluhu Hazretleri veriyor. Şura suresi 80. ayet. وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Hastalandığımda bana şifa verecek olan, her türlü maddi ve manevi sıkıntıdan beni kurtaracak olan yine kimdir? Odur değerli kardeşler diyor. Evet. وَالَّذ۪ي يُمِيتُونَ ثُمَّ يُحْيِينَ. Benim bir gün canımı alacak, bana verdiği emaneti ve emanetleri sonlandıracak olan, beni huzuruna davet edecek olan yine odur. Yani beni öldürecek ve diriltecek ve huzuruna getirip hesap soracak kimdir? Allah Celle Celaluhu Hazretleri'dir. وَالَّذ۪ي أَطْمَعُ اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Din gününde benim hatalarımdan, günahlarımdan, kusurlarımdan arındıracak olan, beni affedecek olan, beni bağışlayacak olan, günahlarımı silecek yine olan odur. İşte ben böyle bir kula, böyle bir Allah'a kul olmak mecburiyetindeyim diyor İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam nezdinde bütün bizler değerli kardeşler. Yani biz Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine kulluk etmek mecburiyetindeyiz. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ ayetinin sırrınca ölüm gelinceye kadar biz ona kul olmak mecburiyetindeyiz. Bizim ibadetlere ihtiyacımız var. Vallahi Allah'ın bize ibadetimize ihtiyacı yok. Vermiş olduğumuz zekata ihtiyacı yok. Yapmış olduğumuz kulluğa ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Çünkü niye? O Samet değerli kardeşler. İhlas suresinde okuyorsunuz. Allahu Samet. O Allah öyle bir Allah'tır ki hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan kimler? Bizleriz değerli kardeşler. Rabbim Celle Celaluhu az önce de söylediğimiz gibi kendisinden başkasına bizi muhtaç eylemesin değerli kardeşler. Kendisinden başkasına alnını secdeye indirttirmesin değerli kardeşler. Kendinden başkasına eğilip bükülttürmesin biz değerli kardeşler. Dünyayı menfaat sebepleriyle işte ağanın, paşanın, başkanın, şunun bunun önünde eğilip bükülenlerden eylemesin inşallah değerli kardeşler. Rabbim Celle Celaluhu affetsin, affettiği kullar cümlesine cümlemizi ilhak eylesin değerli kardeşler. Evet.
İbrahim Aleyhisselam'ın bu bilincini her gün, her an hiç unutmadan ne yapmamız lazım? Aklımızda tutmamız lazım. Kul ile Rabbi olan bağını bir insan keserse ne yapar değerli kardeşler? Şarjı biter. Düşünün, hepimizin telefonu var. Ne yapıyorsunuz? Şarjı bittiği zaman şarja takıyorsunuz. Şarj bittiği zaman kafayı yiyorsunuz. Onu da geçiyorsunuz, yanınızda power bank mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Onu taşıyorsunuz bak, tedariklisiniz. Yani telefonunuza göstermiş olduğunuz bu ilgiyi Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine göstermiyoruz değerli kardeşler. Günde 5 defa bizi davet ediyor. Ey Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin isimler bak hep Müslüman adam ismi. Ben sizi ne yapıyorum diyor? Huzuruma davet ediyorum. Sizinle buluşmak istiyorum diyor. Size ben randevu veriyorum diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Ya Rabbi işimiz var ya. Koşturuyoruz ya. O kılanlar da namazını ne şekilde kılıyor? İşinin arasına sıkıştırarak kılıyor. Kafasına gözüne vurarak kılıyor. Rüküsünü secdesini adam gibi yapmayarak kılıyor. Ama hani bir TSE gibi bir standart olmuş olsa, yani namaz kılan şu anda namaz kılmayanlar zaten değil de namaz kılanlar şeyden geçmez, yani standarttan geçmez. Ondan dolayı ki hepiniz okuyorsunuzdur bu ayet-i kerimeyi. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ diyor Rabbimiz. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Nasıl bir namaz? Kılmış olduğu namaz hayatını etki etmiyor. Kılmış olduğu o namaz kendisini düzeltmiyor. Namaz kılmayanların şeyine bile almıyor. Gündemine bile almıyor. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi gündeminde olan kullardan eylesin. Gündemine giren kullardan eylesin değerli kardeşler. Evet, vaktimiz dolmuş değerli kardeşler. Hani demiş ya, yaralıyız, yüreğimiz acıyor, şöyle fazla fazla konuşalım ama işte her şey sıkın vakitli ve vakit geldi, dakika geldi. Hoca fazla uzatma, biz namazımızı kılacağız, ziyarete gideceğiz diyenler olur, kalbinizden geçirenler olur. Hakkınızı helal edin. Bayram namazını tarif ediyor ve namaz kılmaya geçiyor inşallah. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden yapacağımız ibadet ve taatleri, hayır ve hasenatlar dergâh izzetinde kabul ve makbul buyursun inşallah. Bayram namazı değerli kardeşler, 2 rekatlık bir namaz, vacip olan bir namaz değerli kardeşler. Bu 2 rekatlık namazda farklılık olarak ne var? Zevahit tekbirler dediğimiz fazlalık tekbirler var değerli kardeşler. Birinci niyetimiz şu olacak. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama. Dedik mi? Dedik. Birinci tekbir, birinci niyet. Allahu Ekber dedi imam. Biz de Allahu Ekber dedik. Subhaneke Allahümme yani duasını okuyoruz. Ondan sonra İmam Efendi Allahu Ekber diyor, elleri salıyor yana. Allahu Ekber diyor, elleri ikinci defa salıyor yana. Allahu Ekber diyor, ondan sonra ne yapıyor? Elleri göğsünün üstüne bağlıyor, göbeğinin üstüne affen. Ondan sonra ne yapıyor imam? Eûzü Besmelesini kendisi çekiyor, Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuyor.
Yatıyoruz, kalkıyoruz demiş. Yani rükû, secde dedik, ikinci rekata kalktı. İkinci rekatta İmam Efendi besmelesini çekiyor, Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuyor. Allahu Ekber diyor, elleri yana salıyoruz. Allahu Ekber diyor, elleri yine yana salıyoruz. Allahu Ekber diyor, üçüncü defada elleri yana salıyoruz. Allahu Ekber, yani dördüncü tekbirde rüküye gidiyoruz. Secde, tahiyyat, selam ve bu şekilde namazımızı kılmış, eda etmiş oluyoruz. Rabbim Celle Celaluhu şimdiden kılacağımız bayram namazımızı en makbulüyle kabul eylesin inşallah. Bu şekilde ne yaptık? Namazımızı kılmış olduk. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbim Celle Celaluhu arınmış, affedilmiş, cehennemden kurtululmuş olanlardan eylesin. Rabbim kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı ve bereketli eylesin. Hayatımızı ölümümüze kadar sırat-ı müstakim üzerine yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri gözlerimizi açıp kapayıncaya dahi olsa bizi nefsimizle, şeytanla ve şeytanlaşmış insanlardan muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri şu puslu havada hakka hak bilip hakka ittiba etmeyi, batılı batıl bilip batıldan fersah fersah uzak duran kulları zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Rabbim hepinizden hepimizden razı olsun. Ve ahir da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.